Rahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Sadakallahul azim. Selamun aleyküm, rahmetullah, bereketullah. Hepimizin hatırladığı ve duyduğu Kur'an suresi 90. ve 89. ayet, bazılarında da 90. ayet olarak geçiyor. Nahl suresinin bu ayeti ne anlam ifade ediyor? Bir kez daha hatırlayalım diyerek Hangout'a başlıyoruz. Şüphesiz Allah adil olmayı, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi kullardan ister. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da kötülük olarak bilir. Düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Ben bu ayetin ve anlamıyla ilgili daha önce sizlerle bir hangout gerçekleştirmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Ama bir kez daha hatırlayalım. Ne demek isteniyor? Şüphesiz Allah adil olmayı ve peşine hemen iyilik yapmayı diye ifade ediliyor. Yani insanlar arasında adaletten bahsedenlerin, insanların birbiriyle olan yaşam standartlarında iyilik için adil olmaları gerektiğinden bahsediyor. Yakınlarınızı bu konuda eğitmemizi istiyor. Yardım et. Maddi sadece anlam ifade Hayasızlığı derken yani Allah hay hayyumdur Allah'ın Esma-i Hüsna'sından bir tanesi. Fen alık da fenalık yani ilimle dünya menfaatinin göz açıp kapaması kadar sürede allık gibi cehennem ateşine dönüştürülebileceğini, bunun da sizi azgınlığa elde etme amacıyla sürükleyeceğini bildiği için peşi peşine fenalık ve azgınlığı da kötülük olarak düşünüp tutasınız diye de size öğüt verir diyor. İşte en güzel öğüt Kur'an. Düşünüp tutmak ne demek? Daha önceki hafıza, ama bu hani kalemle bulunan hafıza kayıp, Allah'ın secde yaptığı bunu kastediyor. Düşünüp tutar, yani o hafızayı kaybetmeye devamlı olmanıza bağlı. Allah'ın razılığı bağlıdır, sürecinize bağlıdır. Bunun için de diyor size öğüt veriyor diyor. Her hafta gün kabul ettiğimiz Cuma diye de ifade edilen namazlarımızın hutbesinde sonunda bu ayeti tekrar tekrar hatırlıyor. Bir masal hatırlayanlar, hatırlattıran vesvese şeytan, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim bizi alıkoymasın. Toplumsal olarak bu konuda çok fazla zaafımız var. Bunu bilen karanlık değil şeytani güçler de işte bizi köleleştirmek olgusuyla hareket ediyor. Bu hangout'u hatırlayanlar gayet iyi hatırlayacaktır. Gelelim Mikail ve Erika'ya. Benim iki tane arkadaşım dün akşam bir kez daha hafızama hatırlattılar. Buradan Allah'ın selam ve rahmetini kendilerine gönderiyorum. Selamun aleyküm rahmet Allah, bereket Allah. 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 Biri sağımda, adı Erika. Biri solumda, Mikail. Ne demek? Baktığınız vakitte göreceksiniz ki Google çevrelerinde değişim ve yakın çevre olarak işaretledim. Çok fazla bir şey fark etmedi. İki isim oldu tekrar. Biri Erika, diğeri Mikail. Yabancı isim nasıl olur? Gavur isim derler. Hayır, öyle değil. Mikail, Michael diye de bilinir dışarıda. Erika ayırır ve ikisi de görevlidir. Ve Allah öyle bir ilim ile var etmiştir, bir ilim içine saklamıştır ki bir gelmeden hiçbir kuvvet ve hiç o ilimle onlarla iletişim, onlar dünya sıradan insan gibi dolaşır. Teknoloji Allah'ın verdiği rızıktan faydalanıp amelli hafızaları bazen anımsamazlar, tıpkı bizim gibi. Ve Kail'le dün akşam bir kez daha bir video konferans gerçekleştirdi. İlmen hem aktarıldı. Bu konferans çok anlamlar ifade ediyor. Kimin sanal kıyameti çözdü yine. Ben bir daha buraya girmem diyen bir hırsıza, hırsızın sesini gayet iyi biliyoruz. Kimileri için de eğer bu aşamaya gelince İlmi ve anahtarları, gaybın anahtarlarını verdi kendisine şeklinde yorumlanıyor. Doğrusunu Allah biliyor. Bizim amacımız edenleri, ettirenleri, sonra da Taiflerin kim kimin Taifini yıkarsa deyip de ya biz kemdik diyenleri cennet bahçemizden ebediyen uzaklaştırmak. Allah'ın izniyle. Ve bunun bilincinde olanları da bu bahçemize yine Allah'ın izniyle davet etmek. Biz kendimizi o Taif'ten çıkardık. Kötü mü yaptık diyecek kadar cüretkar olup da zulmettikten sonra bir de bunu kendine hak sayanlara da helaklık olarak bakıyoruz. Mekke, Medine iki önemli evrensel yer. Genel ile değişen ve hangout içinde bu hangout için değişen ne oldu denildiğinde şu gerçekliği unutmayalım. Ayasofya'dan martı olarak martı kanadında diğer Taif'e atanlar kendisini bu Taif'te bize elinde şırıngayla iğne yapıyor arkadaşlar. Kocasının yanında uyumaktansa metresinin yanında uyumayı tercih ediyorlar.
Sonra da üçün üçüncüsü gibi tövbe euzubillah, tövbe şirk, Allah'ın var ettiği aşağıya, bataklığın içine çekmeye çalışıyor. Bataklığı da Allah yaratmıştır ama insanda yaşamaz. Allah'tan istiyorum ki bu hafıza ve ilmi bize karşı, bu topluluğa, bu ilme, bu hafızaya karşı dekapin, nörofiren, akinetonla saldırı düzenleyerek bizi soykırımla kır, gür çıkartarak soymak ve imanımızdan uzaklaştırmak isteyen fasıklar bir daha bulunduğumuz taife giremesin. Ne beden, ne de ruh olarak, ne de cins olarak. Ki Allah'ın izniyle bu iyi tamamladığımızda bize bir fotoğraf çek gönder deyip de üzerimize sanal saldırı başta olanların o amellerini, tetikçi emellerini hak ettikleri yere, ekranın dibine gönderelim.
Sanal kıyamet dedikleri olgunun çözünürlüğünü yaşatan Allah'a hamdolsun. Hayırlı akşamlar, iyi bir cumartesi gecesi diliyorum.